Çeşitlerimiz orada mevcut.
Çanakkale ruhunu hatırlatmak için gözü gibi baktığı koleksiyonunun her bir parçasını bir kuruştan satışa çıkardı.
on beşlerin anısına bin dokuz yüz on beş adet tesbihi tanesi bir kuruştan, yani bir kuruş getirene bir tesbih olarak bir kampanya başlattık.
Çok şaşırdık, çok şaşırdık. Yani bir, bir kuruşa, hani bir kuruşun kıymeti, kadri varmış. Onu anladık, öğrendik.
Tokat'ta yaşayan tesbih ustası Şahin Alağaş, Çanakkale Savaşı'nda şehit düşen on beş yaşındaki gençlere dikkat çekmek için bin dokuz yüz on beş adet tesbihinin tanesini bir kuruştan satışa çıkardı.
Toplam yirmi beş tane tesbih oldu. yirmi beş kuruşa.
Koleksiyoner Alağaş'ın çocukluğundan bu yana biriktirdiği tesbihlerle başlattığı kampanya herkesin takdirini topladı.
Geziyorduk burada. Ee, on beşliler tesbih olarak abim bir kampanya yapmış. Biz de o kampanyaya dahil olmak istedik. Ee, bir kuruş getirdik. Bir tesbih kampanyası. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. bin dokuz yüz on beşliler e, anısına böyle bir kampanya yapmış.
Kahraman askerlerin unutulmaması için hayata geçirilen bir kuruşa bir tesbih kampanyasına vatandaşların ilgisi de yoğun oldu.
Halkın talepleri, şimdi kampanyayı duyan buradan hemen evine koşuyor. Bir an önce kuruş bulmanın derdinde. Kimisi işte abimden isterim, ablamdan isterim, dede, dedem de vardır. E, hemen böyle bir e, telefon trafiğine girenler var. bin dokuz yüz on beş tane tesbihimiz sadece bir kuruştandır. Bunun e, üst limiti yoktur. Yani on T L, beş T L gibi bir limit yoktur. Sadece bir kuruş getirene vardır bu kampanyamız. Çeşitlerimiz orada mevcut.